Ah! Şey değil mi? Hiç gerek yok. Askeri araç falan. Hız yetmedi. Motor lazım oraya. Ah be! Ya. Hiç umut yok gibi ya. Abi ne yapıyorsunuz ya? Lan helikoptere gelecek mal. Ah! Ah! Helikopterin sesi değişti sanki. Eyvah eyvah, cana bak.
Buraya zırhsız gelinmez ki yani, kerizlik yaptım çok.
<laughs> Tamam abi, neyse dersimizi aldık. Zırhsız gitmek yok. Tamam yavaş. Tamam. Abi ihtiyacım kadar olanı aldım.
Serial numbers.
Senin de Allah belanı versin. Allah'ım neler yapıyorum ben.
The choice of the professional.
Alo.
This is a restricted area. I will open fire.
E zırhım gitti abi. Ben ne anladım bu işten? E zırh fiber gibi mi? Ya siz var ya, size söylenen bütün kötü lafları hak ediyorsunuz ha.
Lan lan kaç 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 C J kaç geliyor. Abi vallahi üstümde patlıyordu. Çekiliş olarak. Bir dakika abi, burada bu saçma. Dur. Saçmalıyor bu. Olmuş. Yok yok hayır. Rengi var. Ay oyun gidiyor zannettim var ya. Eyvah et çarptı.
So excited. Oh!
Oğlum yine çarptı. Grove Street bizim umurumuzda değil diye tam tersini mi yapacağız acaba?
Hey, Mad Dog, what you doing up there, fool? Come on. You still got it? You still gangster?
My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book.
Siz.
Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the f***.
E atlayacaksan atla, sen de sikeceğim.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Oğlum tutturduk.
Yaşar hazırlanıyor.
Allah. Allah.
Mükemmel bir atlayış.
Huh, diarrhea. Cool.
And uh, who's this? How you doing, Johnny? It's fucking him.
Abi bir öndeki pısırığa bak, bir bizim arkadan çıkışın karizmaya bak.
It's him. Oh my God. Oh God. It's him. Oh, my heart.
Nereden? Bu çirkin. Vallahi o kız daha güzeldi. O kız tatlıydı çok. Save attın mı?